Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Hûd Suresi 95 ile 105 ayet bolum 10-11 Hud 95. Sanki orada hiç barınmamışlardı. Biliniz ki, Semud kavmi, Allah'ın rahmetinden uzak olduğu gibi Medyen kavmi de uzak oldu. 96. Andolsun ki Musa'yı da mucizelerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. 97. Firavun'a ve onun ileri gelenlerine, fakat onlar Firavun'un emrine uydular. Oysa Firavun'un emri doğru değildi. 98. Firavun, kıyamet gününde kavminin önüne düşecek ve onları çekip ateşe götürecektir. Varacakları yer ne kötü yerdir. 99. Onlar burada da, kıyamet gününde de lanete uğratıldılar. Onlara verilen bu armağan ne kötü armağandır. 100. Ey Muhammed, işte bu, halkı helak olmuş memleketlerin haberlerindendir. Biz onu sana anlatıyoruz. Onlar ibret vardır. O gün bütün insanların bir araya toplandığı bir gündür ve o gün, bütün mahlukatın hazır bulunduğu bir gündür. 104. Biz onu, kıyamet gününü, sadece sayılı bir müddete kadar bekletiriz. 105. O geldiği gün Allah'ın izni olmadan hiç kimse konuşamaz. Onlardan kimi bedbaht'tır, kimi mutlu. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.